Ben Profesör Fuzuli Yağmurlu, Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi'nden. Bu mermer levha Antalya Mermer'in Antalya'daki fabrikasında kesilip elde edilmiş, ortaya çıkarılmış bir levha. Bu levhanın üzerinde birçok figürler var, değişik figürler var. Antalya'nın 100 kilometre kuzeyinde Korkuteli'nin Taşkesiği köyü çevresinde üretilmiş bir levhadır. Bu levha daha çok dolomitik kireç taşlarından meydana gelir ve bunun içerisindeki fosil bileşenlerine bakılınca bu dolomitik kireç taşlarının Jurassic yaşında olduğunu söylemek mümkün. Yani demek ki Jura döneminde bu dolomitik kireç taşları sığ denizel ortamda çökermişlerdir. Ve bu sığ denizel ortamda resifal bölgelerde bu tür açık renkli, bol fosilli kireç taşları oluşmuştur diyebiliriz. Bunların içerisindeki bu levha üzerindeki fosil bileşenleri kalın kavkılı megalodont fosillerine ait izler, şeyler, parçalar. Bu megalodont fosil kavkılarının dizilmesiyle, bükülmesiyle burada ilginç bu tür figürler meydana gelebiliyor. Tabii bu tür figürler çok ender rastlanan şekiller. Bu milyonda bir ancak rastlayabilirsiniz. Hatta milyarda bir rastlayabilirsiniz. Dolayısıyla mermer bloklar kesilince, levhalar elde edilince bu tür sürpriz şekillerle karşılaşabiliyoruz. Bunlar tümüyle doğal oluşumlu şekillerdir. Bu şekiller çok ender rastlanan şekiller olduğu için bunların jeolojik miras olarak kabul edilip gelecek nesillere aktarılması çok önemlidir. Onun için bunların dikkatli biçimde, güvenilir bir ortamda muhafaza edilmesi, gelecek nesillere aktarılmasının bugünümüzün en önemli konularından biri olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla bu şekil günümüze rastladığımız en önemli doğal oluşumlu jeolojik miras olabilecek bir yapıdır.
Yağmur Eren. Hello, this block was sent to our factory within Antalya Industrial Zone in Antalya by one of our quarries within Antalya region. And when it was sent to the cutting yard, workers have seen this figure on the block. So after it was dusted off and cleaned up, we have seen this figure clearly. And our company founder, Mr. Emin Gülmez, thought it's something important. So it was sent to the Süleyman Demirel University, and there the professors have checked it, and the reports say that it is a completely natural figure. And we have put this one here, up here, for everyone to see in our company. And it just shows that we should work harder in the future, I guess. The figure was sent to the School of Theology of Akdeniz University for them to check it, and they have confirmed that these are actually Arabic writtens and it means Bismillah. And afterwards it was sent to Süleyman Demirel University for a geological checkup, and they also confirmed that this is completely a natural formation. Yağmur Eren. Hello, this block was sent to our factory within Antalya Industrial Zone in Antalya by one of our quarries within Antalya region. And when it was sent to the cutting yard, workers have seen this figure on the block. So after it was dusted off and cleaned up, we have seen this figure clearly. And our company founder, Mr. Emin Gülmez, thought it's something important. So it was sent to the Süleyman Demirel University, and there the professors have checked it, and the reports say that it is a completely natural figure. And we have put this one here, up here, for everyone to see in our company. And it just shows that we should work harder in the future, I guess. The figure was sent to the School of Theology of Akdeniz University for them to check it, and they have confirmed that these are actually Arabic writtens and it means Bismillah. And afterwards it was sent to Süleyman Demirel University for a geological checkup, and they also confirmed that this is completely a natural formation. Yağmur Eren, merhaba. Bu blok ocaklarımızdan birine Antalya'daki bir ocağımıza bulunmuştu ve Antalya'daki endüstri bölgesindeki fabrikamıza gönderildi. Kesimden sonra işçilerimizin dikkatini çektiği için bizlerin de dikkatini çekti ve üzerinde bir figür olduğunu gördük bu şekilde. Figür Akdeniz Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'ne gönderildi ve oradaki yetkililer tarafından Bismillah yazıldığı doğrulanmış oldu. Arkasından Süleyman Demirel Üniversitesi'ne tekrar gönderildi ve burada taşın analizleri istendi. Ve bu analizler sonucunda taşın tamamen doğal olduğu kanıtlanmış oldu.